Gönül Dağı iki yüz üçüncü bölüm fragman analiz. Ciritçi Abdullah yolda karşılaştığı gezgine hayattaki gerçek amacın ne olduğunu soracaktır. O da üstündeki yüklerin düne kadar başka birinin amacıydı diyecektir. Kendisinin gittiğini, amacının burada kaldığından bahsedecektir. Gerçek amaç odur ki sizinle beraber öte dünyaya gelebilsin diyecektir. Taner Selma'ya benim bu sofrada lokmalarım mı sayıldı şaşkınım diye biraz gönül koyacaktır. Şaka yollu eşlerine takılacaklardır. Gedelli'ye yeni gelen bir iki kişi ise yoga yapmaktadır. Ciritçi Abdullah ise birini beklediklerini düşünüp yardımcı olmak isteyecektir. Kadın ise kimseyi beklemediklerini, güneşi selamladıklarını söyleyecektir. Muhterem ise onlara böyle durmakla olmayacağını söyleyecektir. Esra Çetin'i bu bozkırda gördüğünü söyleyecektir. Burada tanıdığını anlatacak. Onun güzel kalpli biri olduğundan bahsederken Çetin ise Esra'ya onu hiç üzmeyeceğinin sözünü verecektir. Böylece Gedelli'de yeni bir hikaye daha başlamış olacaktır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.